Evet Merve, bugün seninle çok güzel bir çalışma yapacağız. Bu çalışmamız sırasında senden uymanı istediğim bazı kurallar var. Bunlardan ilki arkana yaslan, ayakların yerde, kolların bağlı bir şekilde beni dinlemen, ben bak dediğimde bakman, göster dediğimde göstermen, söyle dediğimde söylemen. Eğer bunları yaparsan sana ödülümüz çubuk kraker. Bunu vereceğim. Çalışmamızı bunlarla yapacağız. İstersen bakabilirsin. Dokun. Tamam, ver. Çalışmamız sırasında senin yaptığın şeyleri ben buraya işaretleyeceğim. İstersen bak. Aferin. Şimdi çalışmamıza başlayalım. Hazır mısın?
Hazır.
Seni hazır görüyorum. O zaman çalışmamıza başlayalım mı? Aferin, çok güzel duruyorsun. Hadi bunları diz. Aferin, çok güzel dizdin. Hadi şimdi bunun rengine bak. Bunun rengine bak. Bunun rengi ne renk söyle. Hadi bir daha yapalım. Bunun rengine bak. Bunun rengine bak. Bunun rengi ne renk söyle.
Mavi.
Aferin, beni çok güzel bekledin. Bunları diz. Aferin, çok güzel dizdin. Bunun rengine bak. Bunun rengine bak. Bunun rengi ne renk söyle. Bana bak. Bunun rengine bak. Bunun rengine bak. Bunun rengi ne renk?
Mavi.
Hadi bunları da diz. Aferin, çok güzel dizdin. Bana bak. Bunun rengine bak. Bunun rengine bak. Bu ne renk söyle. Bunun rengine bak. Bunun rengine bak. Bu ne renk söyle.
Mavi.
Evet, Hadi bunları toplamama bana yardım et. Aferin, çok güzel yardım etti. Çok güzel topladı. Bunu koy yerine. Aferin, çok güzel koydu. Şimdi bana bak. Hadi bunları diz. Bunun rengine bak. Bunun rengine bak. Hangisi mavi? Göster. Hadi bunları ver bana. Ver, aferin. Hadi bunları da diz. Bana bak. Bana bak. Aferin. Bunun rengine bak. Bunun rengine bak. Hangisi mavi? Göster. Hadi bunları da diz. Aferin sana. Çok güzel dizdin. Koy onları. Bunun rengine bak. Bunun rengine bak. Hangisi mavi? Hadi bunları da diz. Aferin, beni çok güzel bekledi. Merve bana bak. Bana bak. Bunun rengine bak. Bunun rengine bak. Hangisi mavi? Göster. Hadi bunları dizmeme bana yardımcı ol. Ver bana. Ver. Aferin. Ver bunları da. Ver bunları da bana. Aferin. Çok güzel yardım ettin bana. Hadi bunları çıkartmama bana yardım et. Çıkart bana. Aferin. Ver onları bana. Bunları diz.
Merve bana bak. Bana bak. Bunun rengine bak. Bunun rengine bak. Hangisi mavi?
Mavi.
Göster. Hadi bunları da diz. Şimdi bana bak. Çok güzel baktın, aferin. Bunun rengine bak. Bunun rengine bak. Hangisi mavi?
A.
Hadi bunları da diz. Bunun rengine bak. Bunun rengine bak.
Abi.
Hangisi mavi göster.
Mavi.
Bunları da diz. Aferin, çok güzel dizdin. Merve bana bak. Buna bak. Buna bak. Bunun rengi ne renk?
S.
Göz. Bunun hangisi mavi?
Mavi.
Göster. Evet Merve, çalışmamız bitti. Bunları toplamama bana yardımcı ol. Kutunun içine koy. Aferin. Kutunun kapağını kapat. Aferin, çok güzel kapattın. Bak ben de buraya işaretlemeler yaptım. İşte. Tamam, bitti. Hadi gidelim.